Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşınızdayız. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre Çanakkale'nin Lapseki ve Biga ilçelerinde deprem meydana geldiği ifade edildi. Deprem şiddeti olaraktan dört açıklanırken depremin ise yerin yedi kilometre derinliğinde gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalarda Çanakkale, Lapseki, Dışbudak'a iki kilometre, Doğandere'ye iki buçuk kilometre, Beypınarı'na üç buçuk kilometre, Çelikkuru'ya dört kilometre, Çınardere'ye dört buçuk kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandilli Rasathanesi tarafından yapılan açıklamalara göre. Buradan Çanakkale'ye, Lapseki'ye, Biga'ya hisseden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.